Canlı bir bahçede, bir grup kelebek parlak güneşin altında toplandı. Doğanın güzelliklerini çocuklara göstermek için dünyayı dolaşmaya karar verdiler. İlk durak, uzun ağaçlar ve renkli çiçeklerle dolu yeşil bir ormandı. Ormanda, ekosistem hakkında hikayeler paylaşan bilge bir baykuşla tanıştılar. Kelebekler, baykuşun hikayelerine hayran kalarak neşeyle etrafında dans ettiler. Sonra, suyun içinden zıplayan oyun oynayan yunusları gördükleri parlak mavi bir okyanusa uçtular. Yunuslar kelebekleri selamladı ve onlara dalgaların üzerinde nasıl dans edeceklerini gösterdi. Kelebekler yunusları taklit etmeye çalıştı, doğanın uyumlu bir dansını yaratmış oldular. Okyanustan, karla kaplı muhteşem bir dağ silsilesi onların bir sonraki hedefiydi. Onlar, karlı zirvelerin güzelliklerini onlara gösteren dost canlısı bir dağ keçisiyle tanıştılar. Kelebekler keçiyi takip etti, hevesle karlı patikaları ve parlayan sarkıtları keşfettiler. Dağların üstünde süzülürken, kanatlarına vuran rüzgarın serinliğini hissettiler. Sonunda, hayal edilebilecek her renkten çiçeklerle dolu canlı bir çayıra ulaştılar. Kelebekler çiçekten çiçeğe dans etti, çocuklara her çiçeğin önemini öğrettiler. Gün geceye dönerken, parlayan yıldızların altında sihirli bir an paylaştılar. Kelebekler, geri döneceklerine ve doğanın harikalarını öğretmeye devam edeceklerine söz verdiler. Bununla birlikte, son bir kez gökyüzüne yükseldiler ve geride bir ilham izi bıraktılar. Yolculukları sona erdi ama paylaştıkları dersler çocukların kalplerinde yaşamaya devam edecekti.